Bismillahirrahmanirrahim. Kalmaz biter senin bütün kuruntun, hayrını görürsün kendi sonunun. Allah hayrını görürsün kendi sonunun. Günden güne artar zevki şuhudun, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Sevdiği olursun sen de Allah'ın, rahmeti gelir hep sana Rahman'ın. Ayrılmaz senden hiç canın cananın, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Batını alemde zahir görürsün, Allah Muhammed'le durur yürürsün. Ne ölürsün canım ne de çürürsün, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Kurtulursun maziati derdinden, muhabbet alırsın daim Rabbinden. Allah'ı duyarsın her an kalbinden, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Bir vücut görünür canla cananın, ayet hadis olur her bir kelamın. Yardım eder sana daim Allah'ın, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah Mürşidi Kamilin sözünü dinle.
Bulursun vallahi kamil imanı, görürsün hem evvel ahir sultanı. Gelir sana hakkın lütfu ihsanı, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Gece gündüz kaynayıp da taşarsın, halk yüzünden hak yüzüne bakarsın. Allah, halk yüzünden hak yüzüne bakarsın. Erdinç kulluğun zevkini yaşarsın, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Erdinç kulluğun zevkini yaşarsın, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Allah, Mürşidi Kamilin sözünü dinle. Hu. Bismillahirrahmanirrahim.